Evet arkadaşlar, bugün sizlere Omega Yayınları'nın çıkartmış olduğu on altılı matematik deneme sınavı kitapçığı hakkında bilgi vereceğiz. beş tane yazar arkadaşımızın eseri. Baktığımız zaman hemen diyor ki on altı tane deneme var. sekiz tane sarmal, sekiz tane genel olmak üzere gold deneme olarak ifade edilmiş. Soruların kullanımları ve işlem yapmamız için gerekli yeterli kısımlar var. Çek kopar şeklinde çok rahat bir şekilde ifade edebiliyoruz. Uygun. Gene bir kısım var. Sarmaları sarı olarak ifade etmiş. Şöyle baktığımızda evet, arkaya doğru genellerimiz gözükmekte. Genelleri de mavi ile ifade edilmiş bir çalışmamız. Şöyle sayfaları çevirdiğimizde evet, şurada bir örnek sorumuz üzerine yoğunlaşalım. Karekökle ilgilendiren bir ifade. Kerem adlı bir kişinin ayna ile arasındaki mesafe olduğunu gözükmekte. Kerem'in bulunduğu A noktası ile düz ayna arasındaki mesafe on iki metredir. Kerem aynaya doğru iki kök altı metre yürüdükten sonra Kerem ile aynadaki görüntüsü arasındaki uzaklık metre cinsinden hangi iki tam sayı arasında olabilir? Şıklarımız yedi, sekiz, dokuz, on, on üç, on dört ve on dört, on beş olarak verilmiş. Güzel bir soru yapılabilir. Herhangi bir durumumuz yok. Evet, burada da gene bir durum, soruyla karşılaşıyoruz. Evet, ikili tablo olarak verilmiş. Sayılar arası bir çarpma işlemi yapılması istenmiş. Evet, diğer kitaplarda da görmüştük. Evet, burada gene bir asansör modelimiz gözükmekte. Ocak ayındaki örnek sorularla ilgili, e, ortak katlarla ilgili olarak ifade edebiliriz. Bilimsel gösterimler, çarpanlar. Kullanılmış olan renk karakteri uygundur. Yazı da uygundur. Arkalara doğru gittiğimizde evet, genel ifadelerimize geldik. Konuları bitirdiği zaman çok rahat bir şekilde genelleri çözebiliriz. Evet, katlamalı sorulardan da gördük. Katlamalı sorularımız. Şimdi en arkaya geçelim. En arkada cevap anahtarı belirtilmiş. on altı tane deneme. L G S'ye hazırlanan öğrencilerimizin son zamanda almasını istemiş olduğumuz, tavsiye etmiş olduğumuz bir kitap. on altı tane deneme var. Günde bir tane olacak şekilde çözebilirsiniz ya da iki günde bir kullanacak şekilde çok rahat bir şekilde değerlendirilir. Elinizde bulunmasını tavsiye ederim.